Evet, bugün kütüğe ekim konusunu göreceğiz. Öncelikle ağaç olarak kavak ağacı, dut ağacı, ıhlamur ağacı, bunlardan birini tercih edebiliriz. Ama en çok talep edilen ağaç kavak kütüğü. Çünkü kavak kütüğü yumuşak dokulu bir kütük ve miselin yayılması kavak kütüğünde çok daha kısa sürede oluyor. Şu kesim işlemlerinden bahsedeyim. Öncelikle kütüğümüzün çapı çok ince olmayacak. Yani bu bile ince sayılır aslında. Bundan daha kalın olsa daha verimi daha güzel olur. Ve boyunu da 50-55 santim kadar kesiyoruz. Keserken şuna dikkat edelim. Kestiğimiz kapaklara ve kütüklere numara verirsek ve kapağı ayırmadan önce şu şekilde bir işaret koyarsak, yani şimdi şöyle düşünelim, 50-60 tane uygulama yaptık. Kapakların hepsi yerde birbirine karıştı. Hangi kapak hangi kütüğün diye aramaktan kurtulmuş oluruz. Şu şekilde de yönünü direkt oturtabiliriz. Öncelikle kapağımızı koyuyoruz. Miselimizi birazcık talaşla karıştırıyoruz ve kütüğümüzün ortasına gelecek şekilde bu şekilde döküyoruz ve daha sonra birazcık nemlendiriyoruz bu şekilde miselimizi ve talaş karışımını. Miselin yayılımı için önemli bunlar. Daha sonra yine ağacı kütüğü keserken ki çıkan talaşı kütüğün yanına gelecek şekilde, bir parmak gelecek şekilde şu şekilde koyuyoruz. Bunu yapmamızdaki amaç da kapağı çakarken misellerimizin altta ezilmemesi. Şu şekilde elimizle ayarlayabiliyoruz. Daha sonra zaten kapağımızın yeri belliydi, işaretlemiştik. Şu şekilde koy. Kapağımızı kütüğün üzerine çakmayalım. Dışarıda bir ortamda çivileri yarıya kadar geçirip yaparsak misellerimizin ezilmesini engellemiş oluruz. Evet, kapağı bu şekilde alıyoruz yine. İşaretli yere denk getiriyoruz. Yapmadan önce son bir kez daha nemlendirelim şöyle. Evet. Çok sık sorulan sorulardan birisi de kavak ağacı yeni mi kesilmiş olacak? Evet, yeni kesilmiş olsa çok daha iyi olur. 2-3 yıllık bir kütük varsa elinizde suyun içerisinde birkaç gün bekletin, iyice yumuşasın, iyice suyu çeksin, ondan sonra ekim yapalım. Evet, şu şekilde çivilerimizi çakıyoruz.
Evet, çakım işlemlerini yaptıktan sonra bandımızla, kağıt bandımızla bu bölgeyi tamamen kapatacağız. Evet, bandımızla güzel bir şekilde kapatıyoruz. Kağıt bant olması önemli. Plastik bantla bu işlemi uygulamıyorsunuz. Evet, bu şekilde kağıt bandımızla kesmiş olduğumuz yerleri güzelce bantlıyoruz. Dediğim gibi plastik bant kullanırsak daha sonra mayalanmadan sonra sökerken sorun olur. Ama bunu sökmemize bile gerek yok. Şimdi diğer çok sorulan sorulardan birisi, diyorlar ki mesela biz mantarı buraya ektik. Sadece buradan mı çıkacak mantar? Hayır. Miselimiz bir örümcek ağı gibi düşünelim. Kütüğün her tarafına yayılacak. Üstten de çıkabilir, en alttan da çıkabilir, buradan da her yerden çıkabilir yani. Her yere yayılım gösteriyor misal. Evet, son işlem olarak kavağımızı, yani kütüğümüzü bir poşetin içerisine oturtuyoruz. Siyah bir poşet olsa daha iyi olur ama bizim elimizde şu anda mavi çöp poşeti vardı. Battal boyu çöp poşetlerinden kullanın. Öncelikle şöyle kütüğümüzü biraz nemlendiriyoruz. Hafifçe. Zaten nemliyse buna fazla gerek yok ama poşetin içerisine doğru nemli kalması için de poşetin içerisine de fıs fıs sıkıyoruz. Şu şekilde uygulama yapıyoruz. Daha sonra poşetimizi güzelce kapatıyoruz. Bir açıklık kalmamasına dikkat edelim çünkü içeride nemli bir ortam olacak. Ve yukarıdan şu şekilde bağlıyoruz. Evet, ekimi tamamlanan kütüğümüz bu şekilde. Karanlık bir ortamda, sıcak bir ortamda 20-25 gün civarı kalacak. Zaten hani böyle loş bir ortam olursa illa siyah poşet olmasına da gerek yok. İçerideki mayalanmayı da görebiliriz. Hava sıcaklığına bağlı olarak mayalanma süresi değişebilir. Eğer hava sıcaksa bu süre daha kısa olur. Eğer soğuk bir yerdeyseniz uzun sürede alır. Poşetten avantajı kütüğün şu: uzun süre bakım yapmadınız, ortamı nemlendirmediniz. Yani diyelim ki 2 ay boyunca hiç nemlendirme yapmadınız. 2 ay sonra gelip nemlendirdiğiniz zaman kütükten yine verim alabilirsiniz. Poşette böyle bir uygulama söz konusu değil. Poşettekiler çürürler, kurur, kompost kurur. Ve kütüğe yaptığımızda da kütük 4 yıl, 5 yıl içi boşalasıya kadar verim verir. Ama kütüğün dezavantajı da şu: verimi az alırsınız, azar azar alırsınız. Yarım kilo, 750 gram, 1 kilo, ayda bir, 2 ayda bir bu şekilde alırsınız.